Arkadaşlar şimdi bu Karaca Mastermaid Power ile salça çekimi ile ilgili çok soru gelmeye başladı. Gerçekten çekiyor mu diye. Şimdi hep beraber deneyelim. Makinenin sesini de duyalım. Makine sesini duymak isteyen arkadaşlarımız da vardı. Şimdi şöyle biberlerim var. Biberlerimi atıyorum. Çift doğrama başlığı olan başlığı taktım. Şöyle kapağını kapatacağım. Önce bir birinci seviyede başlayalım bakalım. Şimdi bir bakalım. Salça çekiyor mu? Biberdeki performansı bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet ufalttı. Ama biberin suyunu çıkarmadan, yani çok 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 ufak bir şekilde doğradı. Gördüğünüz gibi biberin hiçbir suyu çıkmadı. Sanki böyle bıçakla çok ince kıyılmış gibi duruyor. Şimdi de domatesi deneyelim. Şimdi domatesleri de ben böyle dörde böldüm. Makineye yine de çok yük olmasın diye. Bunu da deneyelim bakalım. Yine önce bir birde başlayalım. Alalım ikiye. Beraber bakalım bakalım. Olur arkadaşlar, domates salçası olur bundan. Biber için pek emin değilim ama domates salçası olabilecek. Şöyle göstereyim size. Yani bildiğiniz domatesin suyunu çıkardı. Gayet. Şöyle gösteriyorum tekrar. Domatesi bu şekilde kıydı arkadaşlar. Ve gördüğünüz süreler gerçek zamanlı, durdurmadım. O kadar sürede çekti bu domatesi. 2 tane domates koymuştum ben. Tabii siz ayarlarsınız kendinize göre. Biberinki de bu. Bence biberden salça olmaz ama domates olur. Domatesten olur.